Merhaba sevgili izleyicim, görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını dilerim. Videomu beğendiğiniz ve kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Şimdi rüyamıza geçelim. Rüyada kağıt parayla hesap ödemek. Bu rüya, birisiyle ortak bir işe girmeye ancak bilahare kişinin ortağının yoluna yalnız devam etmesine delalet eder. Aynı rüya, kişinin sevdiği insanları yarı yolda bırakması, kendisine güvenen kişileri hayal kırıklığına uğratması anlamına da gelir. Kişi bu yüzden zor günler geçirecektir, maddi açıdan sorun yaşanmaması söz konusu olduğu halde, kişinin manevi huzura eremeyeceğini, durmadan yalan söyleyerek, çevresindekilerin arkasından işler çevirerek kendisine güvenilmemesine neden olacağını ve bu durumun daha sonra iş yaşantısını da sıkıntıya sokacağına bir işarettir. Rüyada hesap ödemenin psikolojik yorumu. Bu rüya, kişinin bazı sıkıntıları olduğuna, çevresinden ve ailesinden bazı olayları sakladığına işaret eder. Uzunca bir süredir kişiye rahatsızlık veren bu durumun zorlaşmaya başladığını ve rüya sahibinin sıkışmışlık hissi içinde olduğunu da ifade eder.